Selam kankiler, sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Dan the Man oynuyoruz. Eğer videoya beş tane like gelirse devamını çekeceğim. Devam et diyor. Ben önceden oynadım azıcık. O yüzden birinci bölümden ikinci bölümü azıcık oynadım. Gücü veya silahları kullanın. Başlatacak beni aynı olduğum yerden. Öncesinde filan şeyler filan oluyordu. İndirelim şu adamları. Çat. Whee! Tamam. üç yüz kırk bir lira ama üç yüz kırk iki oldu. Bakın oyunda kuruş var. Kuruş. Kuruş. İşte Türkiye'm. Ha? Oyunda bozuk para var ama onların hepsini tamir edeceğim. Son kez paralar. Lan sen kime yapıyorsun lan o hareketi? Sen kimsin lan? Niye sinirlendim dersiniz? Pislik bana hareket yapıyor. Hadi bakalım. Bakalım. Gizli alan. Oha cikcikler. Cik cik. Ye all the shope. Ne? No. Çıkış. Ya illa yüz liraya aldırttınız değil mi ya? Aa bozuka. Öl öl öl. Öl öl öl. Ölün lan. Öl. Sen de yürü git. Gel lan buraya. Git. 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 Sen de git lan. Hı. Tamam, şuradan paralarımı ben bir toplayayım şuradan. Hop. Tamam. Şimdi oyunun sonuna geldim herhalde. Aynen. Ana dövemiyorlar la. Ana bakın bu bunun kalkanı varmış. İndirememiş. Düşmanlar on dört, on dört, bir, bir, kırılan nesneler dokuzda dokuz. Tamam. Rekor. kırk bir bin beş yüz. kırk bir. kırk bir. Çok kötü bir sayı. Bakalım kendine altıymış. Ding. Evet. Bir adam mı? O ne? Adam değil. Hayır, robot. O bir robot. iki yüz elli altın kazandınız. Şunu kazandınız. iki yüz elli altın sanki görmüyorum. Altın değil o. Para. Bozuk para. Ha, Allah. Tamam, şimdi oyunda başlayalım. Aha robot var la. Bakalım H yazıyor. H. H ne demek? Hank. Yok bir şey. İşte sallıyorum. Aksiyona atılın.
Kulaklar sağır oldu şu anda. Gel lan buraya. Va öl la. Va öl la. Ee. Oha beş kuruş varmış adamda. Adam çok zenginmiş. beş kuruş benim için çok değerlidir. Çat. <clears throat> Adamın beş kuruşu gitti ya. Ya ne güzel beş kuruşumu alacaktım. beş kuruşum gitti lan. He, beş kuruşumu aldım tamam. Biz de alalım. Yani nerede bir şey görürsem görürüm ben. Gözlerim şahin gibidir. Bir adam. Heykeller. Ad. Eşittir neler. Premium satın al, reklamları kaldır. Hayır satın alma, satın alma istemiyorum ben. Yanlışlıkla bastım. Çık, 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 çık. Başlarım lan. Senin heykellerinle de. Aa robot. Bırı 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 bırı. Öl. Senin kafana kafana. Kafana kafana. Kafana kafana. Atlama lan. Atlama lan. Atlama lan. Atlama lan. Lan dünya çökecek manyak, ne yapmayın lan? Pislik ya, pislik, tam bir pislik ya. Robot öl. H yazılı robot öldü. Kafası koptu. No. Aha gözleri kapanıyor. Gözleri kapandı. Yeah, ateşi değil. Öldürün adamları. O ne lan, o nasıl dans ya? Ayak sallıyor mallıyor bir şey yapıyor. Dört dakika olmuş. Ne kadar az süre oldu lan. Ana! Konuş değil mi? Ana bu kırılmış ya la. Bir şey diyeyim var. Bu bizim robot vardı ya. Den kurmuş bunu. Bir dakika. Düşmanlar. Üç mü? Saat otuz. Bir. Üç. Okey. Tamam, yeni bölüme geçelim. Hadi bakalım artık ilerliyoruz. Haritadan çıktık. Bir şey oldu, otuz beş bin. Neresi rekor lan bunun? kırk bir bin yapmadım mı lan az önce? Oo, ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ha, para çıkıp duruyor ya. iki yüz elli bozuk para ne ya? Oyunlarda oynadığımız bozuk paralar daha değerli. Kendi kendini geliştirmiş. Bam bam bam. Bunu da açalım. Gelişmiş tutup, tutup atıyor. Git la. doksan dokuz mu? Niye yüz değil? Niye yüz değil? Niye yüz değil? Bu arada bir şey diyeyim mi kankiler? Bugün ne çekeceğim? Evet, dünyanın en zor oyununu çekeceğim. Getting Over It. Ama Scratch versiyonu. Scratch versiyonunda çekeceğim. Eğer isterseniz, yani eğer bir abone gelirse buna, yani bir like gelirse çekeceğim onu da. Hemen.
Zaten çekeceğim. Bugün üç tane video atıyorum. Bir aydır videosuz kaldınız. Çünkü bir ay video atamadım. Hadi bakalım. Atla oba. Atla oba. Öl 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 öl. Kafana kafana. Kafana kafana. Alamıyorum onu. Alamayız onu. Aa! Ana. Ana paraya oraya oraya açamadım yala. Yey evet yey yey ölün lan. Pis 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 gardiyanlar. Pis adam. Tak. Tak. Tak tak. Hop, gel lan buraya. E, e. Kill this guys. Evet. Pat. İndireyim la herkesi. on dakikada bırakacağım ben bu videoyu. Diğer videoyu açacağım. Hızlıca video atmam gerek. İsterseniz bunun diğer bölümünü ikinci bölümünde çekeyim. Güzel bir oyun. Sarıyor. Öl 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 öl. Gel lan buraya. Öl lan. Eğer birilerini pataklamak istiyor musunuz? Evet. Okullar açılacağı için sevmiyoruz mu? Evet. İşte bu oyunu yükleyin ve tadını çıkarın. H'leri dövün. Niye her yerde H yazıyor? Yoksa H'nin bir gizemi var. Aa, kafamı vurdun sen. Öl lan. Sen, sen kimsin? Sen bana vuracak mıydın? Ha? He? Bak, özel hareket yaparım lan. Hoppa. Hoppa. Gel lan buraya. Sen kimsin la? Sen kimsin la? Allah. Bakın şurada bir şeylik var bak. Çakallık var. Dedim ben size. Demedim mi? Dedim. Whee! Kır. <sighs> Mükemmel parkur skills. Unlocked. Mükemmel parkur skills işte. Görüyorsunuz mu kankiler? İşte dün... Tamam, ben bunu durdurayım. Reklam mı çıkacak? Reklam çıkacaksa durdurayım ben. Bak, internetim olmadığı için reklam çıkmıyor.
Ya işte, işte akıl dediğim, beyin kullan dediğin işte budur. İşte beyin dediğim böyle kullanılır, anladınız mı? Kankiler. Hadi gizli bir yer. Hadi gizli bir yere girelim. Bura ne la? Burası yer la. Lan. Aha. Bak kesin bir şey olacak diyecektim. Oldu da. Ana! Kristal la yirmi beş kuruş etti la. Ne kadar az lira ediyor la buradaki her şey. Niye? Niye her şey az lira ediyor la? Niye burada her şey kötü la? Ölürsünüz. Zaten öleceksiniz şimdi heyler. He pislikleri. Heyler. Heyler. Heylerden nefret ederim ben. Ölün lan. Ölün. La ölün la. Ölün la. La öl. La öl la. Ya özel hareket kullandırmayın la. Ya sen kimsin la? Atarım lan hepinizi. Bam. La öl. Öl. Öl öl öl. Benden. Uğursuz den. Öl. Hadi gidiyorum ben. Bay bay. iki yüz kırk altı kuruşum varmış. Mük. Bam. Öl. Gel bam. Bakın mükemmel işte. Dediğiniz speedruncılar var ya. Onlar bir hiç işte. Gördünüz mü ne kadar iyi speedrun yaparım. Tamam, bu bölümü de bitirelim. Ondan sonra da diğer videoyu çekeceğim. Kankiler. Ve bu videoyu direkt yayınlayacağım. Direkt şunu indir ya. Hiç uğraşamayacağım bu arada. Yeah. Öl. Tam ikisini birden indirdim. Burada azıcık fazla sürmüş olabilir. Onun için özür dilerim ama fazla sürmesi gerek. Zaten videoları kısa yaparsam shorts bölümüne geçiyor. Eğer isterseniz kankiler shorts diye bir şeyler başlatabilirim. Kankiler shorts diye. Böyle küçük küçük paylaşımlar yapabilirim oyunlarla ilgili. Hop hop. Evet. La. Öl la. La sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Öl la. Aha asansör yapmışlar. Devir bu kadar büyüdü müymüş ya? Hadi bay bay. Seni bıraktım la.
Aha. Kılıç. Aha bıçak. Bıçaklarım lan herkesi. Herkese bıçak sokacağım. Yani sokacağım derken şey anlamında değil yani. Bıçak atacağım. Ya bıçak atıyoruz çünkü oyunda. Al, al, al. Ölün lan hepiniz. Bak öl. Git. Eee. Eee. Öl, öl, öl. Mükemmel dövüş hareketleri. Mükemmel mük. Mükten. Mük denim ben mük. Mükemmelim ben. Siz bir pislik. Onayını aldınız. Siz bir pislik onayını aldınız lan. Siz suya düşüreceğim. Gel lan buraya. Git lan git. Lan sen gitmedin mi? Adamdan da iki kuruş düştü. Hadi bye. Ve bölüm bitti. Teşekkürler kardeş. Birini kaçırdım. Onu da bıraktım. Gizli alana beş tane mi? yirmi üçte yirmi üç rekor. on üç dakika olmuş. Evet kankiler. Hepinize görüşürüz. Bay bay.